Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir kuzenimle birlikteyiz. GMS çektik onunla, hatırlıyorsunuzdur.
Evet hatırlıyorum. Bu da benim kardeşim Ömer. Merhaba. Hadi Ömer, sen bizi izle istersen.
Evet.
Evet, bugün eski oyunlardan Math Teacher oynuyoruz.
Evet.
Hadi başlayalım isterseniz. Evet.
Evet, bazen ben bazen sıra sıra oynayacağız çocuklar.
Bu bizim adamımız. Bakın ne kadar çirkin. Uyumak istedik.
Evet.
Eline sopa koydum ben. Hadi başlayalım. Adam da dövüyoruz bakın.
Sıra sıra oynayacağız değil mi?
Evet tabi sıra sıra. Bak şimdi hop. Dur bir dakika.
İstiyorsan silah al Emir.
Uçalım. Dur lan.
Dur, silah alalım.
Silahın mermisi çok az kaldı. Olmaz. Sopayla devam. Evet. Hadi uçuyoruz.
Ömer.
Uçtuk. Gel. Evet arkadaşlar. Efe kontrol etmeye gitti. Biz yukarı çıkıyoruz. Bakın ne kadar güzel çıkıyorum. Bu arada kuşumuz da var yanımızda, maviş boncuk. Ömer gel izle.
Gösterelim mi?
Neyse hayır göstermeyeceğiz.
Yok göster. Sonunda su gösterir.
Sonunda gösteririz. Evet hadi devam edelim.
Bakın arkadaşlar.
Yok sonunda göster.
Evet sonunda gösteririz. Evet. Ne zaman varacağız? Bir dakika bakayım ben.
Merhaba
Daha yok.
Yok.
merhaba.
Daha var ya. Neyse atlayalım.
Arkadaşlar.
İnşallah ölmeyiz. Gözüme kapat. Tamam var. Çatıya düş. Hadi yine atlayalım.
Emir bana ver artık ya, yetmez mi?
Dur ver ya, ben ne zaman yetecek? Daha oynamadık ki. Gençler biz zenginiz bu arada.
Ben
Daha karargahımız var, onu göstereceğiz. Gelin bakalım. Şu dağın tepesinde olabilir. Ona bakacağım bir.
Tık.
Gel. Arkadaşlar. Evet burada mı acaba? Oo arkadaşlar kayalıklara geldik. Bunu ben de bilmiyordum. Siz de izleyin ben. Hadi atlayalım. Bak karargahımız orada arkadaşlar.
Orası değil Emir.
Uaa. Neyse ölmedim. Devam edelim. Efe karargahımıza gidelim. Ondan sonra Efe devam edecek. Şimdi tabi varabilirsek. Bakın gençler şu adamı dövebilirim. Ama şimdi değil. Ne yapıyorsun lan? Vah.
Ömer'i kontrol ediyor.
Şimdi bir zıplayalım bakalım, inşallah varabiliriz. Boeing. Oo burası askeri mi?
Evet, sakın girme oğlum oraya. Girme girme, adama vuruyor valla.
Oo. Allah'ım lan. Bak gençler.
Garaja git bakayım hangi araba var.
Bakalım garaja gideceğiz. <laughs> Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey çıksın. Porsche falan. Bizim eskiden garajımızda Porsche çıkmış.
BVM olsun, BVM ya.
Hadi lan açıl. Hadi.
Hayır.
Oo. Neyse savaş aracı çıktı. Bu da bir şeydir. Hadi binelim. Bin. Hadi. Bu arada tekmeli biliyoruz da aracı da. Hadi neyse. Saçımı da düzelteyim.
Ben süreyim mi oğlum ya?
Dur bir dakika.
Araba sürmeyi çok seviyorum.
Hadi git.
Hadi ver.
Malikaneye kadar Efe araba sürsün isterseniz. Buyurun Efe devam etsin.
Şöyle şarkı açalım. Nasıl değişiyor?
Ha bizim dur sesi aç. Ses bas bas bas.
Oğlum nasıl girdim buraya?
Gel Ömer.
Mesela denedim.
Sufficiently applied, are inexhaustible as heaven and earth.
Bakın geldik aşağı. Geldik.
Unending is the flow of rivers and streams. Like the sun and moon, they end but to begin anew. Like the four seasons, they pass away to return.
Devam edelim arkadaşlar. Niye ayakta? Gel bırak. Ne? Kavga ediyorlarmış. Ne oldu? Baba, arkadaşlar burada bitirmemiz lazım. Üzgünüm. Burada bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok üzgünüz ama bitirmemiz gerekiyor. Daha fazla buna benzer video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay. Durun kaçta çektim.
Bye bye.